Serdaroğlu Otomotiv 1987 yılında Mehmet Serdaroğlu tarafından Taksim İstanbul'da küçük bir dükkanda büyük umutlarla bir parça olarak kuruldu. Azimle atılan bu ilk adım sayesinde şu anda doğrudan veya dolaylı olarak binlerce kişiye iş imkanı sağlayarak binlerce parçayı tek çatı altında toplamayı başardı. Müşterilerine daha iyi hizmet verebilmek için değişime ve gelişime sürekli, yılmadan hırsla ayak uydurdu. Dürüstlük ve doğruluktan taviz vermediği için o, müşterilerinin bir parçası oldu. Müşteriler de onun bir parçası. Global ve yerli birçok markayla distribütörlük anlaşmaları imzalayan Serdaroğlu Otomotiv, sınırsız hizmet adına kaliteli üretici firmalarla görüşmelerini sürdürüyor. Sahip olduğu ulusal ve uluslararası dağıtım ağıyla Türkiye'nin ve dünyanın her köşesine teslimat yapmaya devam ediyor. Şu anda siz bu videoyu izlerken tedarik zincirimize bir parça üretici firma ekliyor, yeni müşterilerimize bir parça mutluluk sağlıyoruz. Bir parça bir parça diyerek Serdaroğlu Otomotiv'i oluşturuyor, geleceğe umutla bakıyoruz. Serdaroğlu Otomotiv. Sizden bir parça.